Eh, ben bunları yapıyorum ya. Aslında oyalanmak için yapıyorum da. Şey dedim, belki satarım, sattıkça yenilerini yaparım. Yani işte öyle.
Ha. Yani biraz zor sanki baba. Ne bileyim artık insanlar böyle şeyleri A V M'lerden falan alıyorlar kutular içinde. Sonra eve getiriyorlar, bir de saçını başını yolarak monte ediyor falan. Üç kuruş az vereceğim diye. Bilemedim.
Doğru, sen de haklısın.
Gerçi belki yani bunların da meraklıları var. Belki buluruz. Ben dükkanla konuşurum bizim. Bir iki dükkanı daha sorarım. Belki yaptırmak isterler sana.
Hayır yani öyle çok bir şey beklediğimden değil. Üç beş kuruş belki bir açığımızı kapatırız.
Evet evet ya. İyi düşünmüşsün. Hallederiz bence, buluruz bir yolunu.
Mesela bak buna şimdi bir cila attım mı çok güzel olur. Tahtası da güzel zaten bunun.
Tamam tamam ya. Tamam hallederiz. Merak etme sen. Ee, <clears throat> şey baba... E, şey diyeceğim. Bu Kadir e,
Ne oldu Kadir'e?
gece kulüpte kalıyormuş. Evi terk etmiş.
Bizim yüzümüzden perişan oldu çocuk tabii. Bizim kira meselemiz yüzünden babasıyla kapıştı değil mi?
Öyle olmuş evet. Bir de inat ediyormuş. Ben gitmem o eve artık diyormuş.
Hmm. E, tamam gelsin atölyede kalsın, sürünmesin sokaklarda.
Burada mı? Olur mu ki?
Niye olmasın canım? Atölyede yatağımız da var. Yani gelsin kalsın. Ben konuşurum. Ben konuşurum Kadir'le.
Tamam vallahi iyi olur çünkü bayağı sokakta kalmış çocuk.
Tamam sen merak etme. Ben konuşurum.
Bir kişi de çöpü atmaz mı canım? Aa, aa Ahmet'in saati. Ay Ahmet. Hii, ne hale gelmiş bu saat ya? Ahmet, ne bu? Ne olmuş buna?
Nerede buldun bunu?
E, bahçe kapısının oradaydı.
Bu saat bana babamdan yadigar. Ben öldükten sonra oğlumun olsun isterdim. Ama senin.
Aa, düşürmüşüm demek ki, kaybetmişim. Ben de kaç gündür bunu arıyordum. Hay Allah ya, ne hale gelmiş.
Babacığım üzülme, bir şey olmaz. Onu tamire götürürüz, hallederler.
Olur mu dersin?
Çocuk musun Ahmetciğim? Sahip çıksana malına. E, yazık değil bu saate, baksana haline.
Ne yapalım? Olan olmuş bir kere.
Ay sanki para pul içinde yüzüyoruz da bir de ortalığa saçıyoruz. Altın saat bu. Yenisini alabilecek misin? Koyabilecek misin yerine?
Ee, uzatma Latife.
Bak canım, ben mesela bunu, ben buna gözüm gibi bakarım.
Ay anne hakikaten uzatma. Hadi.
Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Hadi daha yemek yapacağız.
Gözüm gibi bakıyorum ama ya altın saati sen alır artık bahçe kapısının oralarda düşürürsen.
Hadi anne. Hadi anne.
Malının kıymetini bilmiyor Türkan. Artık altın saat bu. Sen nereye bunu atıyorsun?
Ay anne tamam, adam üzüldü zaten. Ay.
Günaydın.
Günaydın Murat'cığım.
Günaydın.
Nasılsın?
Ne olsun işte bildiğin gibi. Ya Zeynep'i aradım ulaşamadım. Evde mi?
Yok, Zeynep sabah erken çıktı.
Çok yoğun zaten işleri.
Neyse ben tekrar ararım. Geç kalmayayım ben gideyim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kolay gelsin sana.
Hayır, gençliğinde bu kadar değildin. Yaşlandıkça daha savruk oldu. Benim canım ona sıkılıyor.
Ay anne ne olur uzatma.
Yani bir aklını başına topla değil mi?
Hadi. Hadi artık.
Kapı olayını duydun değil mi?
Evet evet. Zeynep de gergin sanki. Var bir şeyler ama dur bakalım.
Günaydın. Ben de seni aradım ama ulaşamadım.
Günaydın. Ne bu dosyalar?
İstediğin değişiklikler.
Sekretere de bırakabilirdiniz Zeynep Hanım.
Aslında ben merak ettim seni. Yani dün akşamla ilgili de konuşmak istedim.
Bu toplantıyla ilgili her şey hazır değil mi? Yani şimdi Tarık Bey'e mahcup olmayalım.
Evet hazır Kenan Bey, merak etmeyin.
Tamam. Sağ ol.
Selam. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok yok, olur mu öyle şey? Gel.
Ne oldu kapıya böyle? Sekreterden duydum kilidi kırılmış.
Çağırdım birilerini, halledecekler.
Biri mi kırdı?
Hı. Kenan. Kenan Bey.
Abim. Niye?
Ben kilitli kaldım dün gece burada. O da beni çıkarmak için kırmak zorunda kaldı.
Abim. O aslında pek elini sürmez böyle şeylere. Yaptıracak birilerini bulur hep. Şaşırdım. Zaten bir tuhaf bu aralar. Bir derdi var ama anlayamadım gitti. Ya bak ne diyeceğim. Bu öğlen beraber yemek yiyelim seninle. Sohbet ederiz, dedikodu falan yaparız. Ne dersin?
Ya çok güzel olurdu ama Tarık Beylerle toplantı var.
Neyse. Peki. Israr etmiyorum. Başka sefere o zaman.
Tamam.
Kolay gelsin sana. Unutma ama bak. İlk fırsatta yemeğe çıkıyoruz.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Doğru dürüst kullansana şunu, ne yapıyorsun? Neler oluyor, kim bunlar? Sen çık. Ne yaptığını sanıyorsun? İn arabamdan.
İneceğim Şevval Hanım. Sabret. İki dakika dinle. Ben